Ülkemizin lojistik, mobilite ve dijitalleşme alanındaki adımlarıyla ulaşımdaki yeni hedefleri ve yol haritaları kapsayıcı bir bakış açısıyla ele alınacak, ulaştırma sektörünün kalbi burada atacak. Liderler, fikir önderleri, uzmanlar ve akademisyenler bir araya gelerek Türkiye'nin ulaştırma politikalarını belirleyecek. on ikinci Ulaştırma ve Haberleşme Şûrası elli beş farklı ülkenin katılımıyla altı yedi sekiz Ekim iki bin yirmi bir'de Atatürk Havalimanı dış hatlar yerleşkesinde.